Stillerin gecesindeyiz. Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız öncelikle?
Eee, teşekkür ederim. <chuckles> Ajansım sağ olsun. <chuckles> Ya, Hamiyetçim yardımcı oldu.
Hı hı.
Eee, hazırlandım, güzel bir gece. Ben de, eee, pek fazla her yere de gitmiyorum aslında.
Evet.
O yüzden bu yaz akşamında diyeyim. <chuckles> Bayağı bir sıcak, zor oldu, evet.
Genelde yurt dışında görüyoruz sizi tatilde.
Ya, değil, çok öyle bir ama <chuckles> evet, evet, İstanbul'da çok fazla çık A!
Gecelerde çok görmüyoruz. Aa! <laughs>
<laughs> Neler oluyor? Eee, evet, öyle bir minik bir seyahatimiz vardı. Oradan döndüm.
Hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, hemen hayırlı olsun demek istiyorum. Halil İbrahim Ceylan'la birlikte muhteşem bir projeye başlıyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Müzikal. Neler söyleyeceksiniz? Biraz detay verebilir misiniz? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Emm, eee, güzel, güzel gidiyor şu ana kadar. Eee, birkaç aydır hazırlanıyoruz. Daha, eee, yoğun tempoya geçmedik açıkçası. Çünkü Halil'in de zaten dizisi vardı. O da çok yoğun çalışıyordu. Emm, çok heyecanlı çünkü benim en sevdiğim şey sahnede olmak ve, eee, yani tiyatro sahnesinde bir de artı şarkı söylemek, eee, o şekilde performans yapmak. O yüzden benim çok uzun süredir beklediğim bir projeydi. Çok da içime sindi. Umuyorum hayalimizdeki gibi de olacak. Emm, Halil'i zaten çok seviyorum. Çok iyi anlaşıyoruz. Eee, o yüzden bakalım.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
<chuckles> Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Hande Hanım. İyi eğlenceler.
Çok mersi.
Sağ olun. Bir görüntü alalım. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun.
Ay.